Sen İstanbul Kokardın. Serdar Tuncer. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Martıların gözlerinden dinledim. İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş, güya suçlu benmişim. Oysa can, yemin olsun yanağımdan süzülen denize, ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göklerden hicran yağdı, İstanbullu bir geceydi. Yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardın. İsmin dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım, sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm bir busedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar ederdi ölüm. Hayata rest çekip ağladığımda, korkak gibi, tutsak gibi, yaşanmış an gibi. Ben lal olmuş bülbülüm, sen deli gülsün bağımda. Toprak gibi, yaprak gibi, candan özge can gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağımda. Kah aşkı yağan kar tanesi, kah Leyla tüten rüzgardın. Zambak gibi, leylak gibi, sigaramda duman gibi. Sevdiceğim, sen İstanbul kokardın. Dayadım on dörtlüyü İstanbul'un şakağına. İstediğim gül içmekti gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına. Söylemedi, inat ettim gece seni uyudum. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Ayla toprak şahittir, şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı, ellerimde vur emri. Yokluğun var, sen yoktun. Ölüm geldi ölmedim, ağladım yüreğimce sen. Sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim, gözyaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül demedim. Belki de can, ben bu şehri güller için çok sevdim.
Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim, hasret nakış, gönül derdi dokuyor. Çatlayası deli yürek, sen, sen diye atıyor. Oy gece gözlüm oy, İstanbul seni kokuyor. İstanbul seni kokuyor. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.